Sıkma! Hala sıkıyor, hala sıkıyor.
Al.
Lan sıkma.
Al. <laughs>
Ya oğlum. Adam kafayı aldı. Fatih oyundan çıktı.
Ana. Şunu vurun Ka- kanka, üç kişisini s**eyim ya.
Lan.
Bana bak lan dört göz.
Smoke'unu
Ben şu smoke'u bir kırayım da.
O kır kanka. Arkaya bakıyorsunuz mu? Hı.
Çakir. Kuzu. Canım.
Aa dön lan, dön dön Müco. Üçü de burada. Müco sen niye buradan döndün? Müco sen niye buradan döndün kanka, onu anlamadım ben ha.
Beraber
Abi ben anlamadım.
gidiyoruz işte.
Aa. <laughs>
Ya oğlum. Adam kafayı aldı. Fatih oyundan çıktı. Fatih...
Gözüküyor kanka, bilerek vurmadı.
Oğlum adam oyundan çıktı.
Diğerisi de oynamıyor ki, teksin ha. Helal lan, vurdun mu lan onu?
Böyle alacağım. Rahatta kal.
Geldi.
Oo sıktım vallahi sıktım ya. Kanka direkt kaçtı ya.
Fatih'e yazdım, geliyor şimdi.
Hile biliyor musun? Git devam et.
Devam.
Sesin gelmiyor alo.
Oğlum iki canım var. Biri Windows A P.
Kanka
Diğeri de sniper.
Kanka gene çekiliyorum.
Kurt ovaya inip havaya pus çöktüğünde, kurt değil kurda, attığı adıma bile güven.
Konuşma ananı.
Mal fark etmedi.
adam abi değil oğlum.
벤 코렐림.
Hoca flash'ını atacağım.
Kanka atacağım flash.
Ne yap?
Kanka öyle yapıyordu, uçuyordu, bir şeyler oluyordu.
Bana bak lan dört göz.
Smoke'unu atıyorum. Kesin demek şu.
Evet.
Attım flash, bakma. Mid'de A W P vardı istedik.
Eee oğlum vuramadınız mı?
Kanka bombayı alsana da.
Geldim, short'tayım. Arabayı yaktınız mı?
Yaktım.
Baktık yok.
O ne lan?
Lan nasıl düşmedi ya?
Anan. Şunu vurun Ka- kanka, üç kişisini s**eyim ya.
Lan.
Ha, mid vardı ha.
Ya vurmuşum o kapıdan geçerken. doksan iki vurmuş.
Neredeler hocam? Çık bir tane flash atayım.
Kanka biri sağ biri sol.
Girmeyin.
Biri bir, bir tünel bir sağ. Sağ taraf nerede bilmiyorum. Ha, yeşil kutu yeşil. Aynen.
Abicim beni bir bırak.
Hiç bırakma, boş ver. Gördü bırak.
Tehditkar sözler, söylemler işe yaradı.
Girme.
İntikal ettim de kanka. Baktım şeyler. B.
Oh my god.
Ha.
Oğlum ne oluyor?
Long short.
Yardım.
Geldim.
Vur artık Dejavu onu.
Ben,
Ne vuracağım oğlum, bana ne?
Simsiyah yok yani. Bir şey koşuyor lan, long koşuyor. Şey mi dostu?
ben şu smoke'u bir kırayım da.
O kır kanka. Diyorum. İzledim.
Ya ne ya, ne yapıyor şu an?
Bak. Lan korktum. Ya manyak.
A- a- Al aga bunu da atsana.
Bak şurası var ya şurası.
Evet.
Oraya gelecek şu şeyin ucu.
Neyini?
Ya kanka.
Sakin ol Fatih, taktiği seyret.
Ucuyu vursana ya.
<laughs>
Nasıl kör olmuyor?
Allah'ım yarabbim ya.
Flash'ı gördün mü?
Gördüm tabi, görmüyor musun? Havaya fırlatıyor dümdüz. Dark var.
Merhabalar.
Dediğim gibi ben konuşmak istemiyorum. Sadece bir üzüldüğüm şey var. Buyurun hocam. Peki hiçbir şey söylemiyorum. Hadi.
Hangisi senin Müce şimdi?
Ananı. Long.
Kanka benimki içeri düşmediyse bir şey bilmiyorum.
Long long long.
Her seferinde atıyorum çünkü.
Ya Müce. Ben de her seferinde atıyorum.
Kanka adam bana vurdu kapıdan ya. Çok yandan.
Ananı gelmiş. Oğlum nereye bakıyorsunuz lan? Harbi noob cheater ya. <laughs> Nereye?
Ya kanka.
<laughs>
Adam ölmeden bomba attı şerefsiz ya.
Ha, tamam.
Kanka long geliyor. Hoca bir şey yap.
Ne yapayım? Geldim.
Anan. Baba baba yalandan bakışlar.
Bro window window.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani.
Ee, relax. Chill chill.
Hadi oğlum.
Nasıl ile kanka?
Kanka sadece Valek mi var ya?
Evet evet. Ucuzundan. Ya da bedava da olabilir.
Yani oyunun şeyi hiç mi algılamıyor ya? Allah sizi ne etmiyor ya?
Ya. Umurumda değil ya. Çıkardım paramı zaten.
Büyük konuşma. Büyük konuşma.
Mücahit'i güzel bir baitledik derken Tonga'ya düştük. <laughs> Oğlum ona da vurmuşum lan.
Sıkma! Hala sıkıyor, hala sıkıyor.
Abi.
Ya sıkma.
<laughs>
Ya silahım gitti ya.
Her şey relax.
Arkadaşlar size şimdi bir hikaye anlatacağım.
Yardım.
Arkadaşlar o zamanlar küçüğüz. Sene kaç oluyor lan Akif?
Hatta zaten. Sene kaç oluyor? Kanka şöyle de iki bin, iki bin on mu?
iki bin dokuz mu?
Evet evet iki bin on iki bin on bir falan.
Aga iki bin on iki bin on bir gibi arkadaşlar biz anaokuluna gidiyoruz. Akif'le aynı anaokulundayız. Lan o zamandan belliymiş.
Bana atsanıza silah atın. Çabuk çabuk silah at.
Ya Allah seni ne etme, bir şey anlatıyorum burada.
Tamam.
Arkadaşlar anaokulunun ilk günü anaokulunun girişine koskocaman şişme bir şey koymuşlar.
Tövbe. Hocam yanlış oluyor.
Hayır yani.
Vücudu onu bebek zannedince.
Yanlış anlaşıldı.
<laughs> Daha anaokulundan böyle belliymiş değil mi Fatih?
<laughs> Karbon atmışım da ölmemiş ya.
O da buradaydı ha. Silah.
O adam hileydi bu arada ya.
on iki on iki mi oldu?
Kovayık denen adam.
Gene mi berabere ya?
Sez yaz ya.
Allah'ım her video berabere kalıyoruz ya.